İlk iki gün falan işte buralarda kaldık. Önce çadırın yarısını yapmıştık. Arkasından tuttuk. Kendi imkanlarımızla işte çadır tamamlamaya çalıştık. Şu an bu çadırları yani biz kendi imkanlarımızla yapmışız. Bakabilirsiniz. Bana bize eskiden var işte diyorum ya, biz tütüncü, çiftçi insanız. İçine bakabilirsiniz zaten. Hep tütün bütün izleri belli zaten, kirliler de. O şekilde biz kendi kurduk. Ama çoluk çocuğumuz işte soğukta olmasın diye yatmıyoruz bile kolay kolay. Gözlerimizden de belli ediyoruz zaten.
Neden yatmıyorsunuz?
Çadırda soba söndüğü gibi buz gibi oluyor. İnsan dayanmıyor. Yani gelip bakabilirler yani. Sobayı yaksınlar, kapatsınlar, bir denesinler. Burada önceden daha önce tütün yapmıştık. O tütün yaptığımız yerin üstünü kapatıyoruz. O şekilde. Normalde biz Kürtçe olarak da, çiftçi olarak da doğrusu kam diyoruz biz buraya. Tütünleri astığımız yer. Tahtadan, demirden falan kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Bizimki tahtadan yani burada görüldüğü gibi. Abi bu şekilde işte biz üstünü kapatmışız. O şekilde içinde kalıyoruz. Tütün astığımız yer, tütün burada kurutuyoruz normalde. Bu sene işte o tütün içinde imkanımız kalmadı. Yerimiz yok çünkü başka. Çadır elimize geçmedi. Sorduğumuz zaman şu an bile E-Devlet'e mesela başvurum var. Dedim konteynere başvurdum. Gittim şu eski endüstri mi ne işte bir okul var. Orada çadırıma başvurusu yapıyoruz. Sordum dedi internetten yaptım. Dedim internetten yapmışım. O zaman gerek yok. Ya çadır ya konteyner imkanları sunmuyor orada. Olanı işte dağıtıyorlar da ellerinden geleni yapıyorlar da buraya daha gelmedi yani. Ne konteyner ne bir çadırımız. Bir ara şuraya gelmişti diyordu 1200-1500 kişi başvurusu var diyor. 60 tane tek gelmiş. 60-65 tane öyle bir şey gelmiş dedi çadır. Kime dağıtacaklarını adamlar da bilmiyor.
İzlerken ne hissettin?
Üzüldüm yani. Ya Maraş'tan Malatya'dan bahsedildi. Fakat Adıyaman'dan hiç bahsedilmedi yani.
5 ama köyden falan daim işte çadır madır ayarlamaya çalışıyordu. Daha yeni ayarladılar da sonra 7-8 kişi kalıyorduk normalde karışık. Kim 10 kişiden, 10 kişiden fazla kalanlar bile var yani. Vallahi abi çok zor durumda kalmadığımız takdirde tuvaletimizi bile sıkıyoruz yani. Bu işin ayıbı yok. Banyo imkanları da işte ya su ısıtacaksın ya başka bir şey yapacaksın. Sağlam olan yerlere gideceksin ya da. Lavaboya da eve girene kadar diyorlar eve girmeyin. Dışarıda insan yapamıyor. Biz bugüne kadar öyle bir şey yapmamışız dışarıda lavabo mabo. İçeri alıyoruz. Katacak yerimiz de kalmadı zaten. Ha bu çivilere asıyoruz normalde tütünlerimizi karşılıklı olarak. Buraya geçtiğimiz için bir yandan da evimizden dolayı koyacak yeri de yok. Herkes yıkılan evler gitti ambara falan yerleştirdi. Bir eşyalarını kattılar. İster istemez. Tütünü yaptıktan sonra koyacak yerimiz yok. Ortalıkta kalamaz tütün.
Çadırları kurduk. Kendi imkanlarımızla buranın içinde yaşıyoruz.